Evet çocuklar merhabalar. Şimdi bu soruda e, bir eğik düzlem sorusu ve eğik düzlemin eğimi arttıkça kuvvet kazancı azalacağı için daha fazla kuvvet uygulamak gerektiği ile ilgili bir soru. Şimdi eğik düzlemde bir cismi dengelemek için uygulanması gereken kuvvetlerle ilgili bir deney yapılıyor. Bir cismin ağırlığı öncelikle bir dinamometre ile ölçülüyor. Ve bu ölçüm sonucunda cismin elli Newton olduğu, ağırlığının elli Newton olduğu belirleniyor. Daha sonra yüksekliği değiştirilebilir ve sürtünmesi önemsenmeyen eğik düzlem sisteminde cisim dinamometre ile dengeleniyor. Şimdi şekil bir ve şekil iki, üçte, iki ve üçte iki tane eğik düzlem var. Bu iki eğik düzlemin bakın uzunlukları aynı. Yani boyları aynı. Değişen tek şey yükseklik. Şekil ikide eğik düzlemin yüksekliği az ama şekil üçte eğik düzlemin yüksekliği fazla. Burada yükseklik eğik düzlemde yük kolu olduğu için, yük kolu arttığı için kuvvet kazancı değeri de biraz daha azalıyor. Yani dolayısıyla şekil üçte cismi dengelemek için bizim daha büyük bir kuvvet uygulamamız gerekiyor. Yani burada otuz Newton uyguluyorsak burada da kırk Newton uygulamış olabiliriz. Ama tabii ki yine kuvvet kazancı her zaman olduğu için elli Newton değerinden daha küçük bir değerle dengeleyebiliyoruz cismi. Yani burada bu deneyde yapılmak istenen şey eğim arttıkça uygulanan kuvvetin de arttığını göstermektir. Şimdi şıklara geçelim. Buna göre şekil üçte uygulanan kuvvetle ilgili ne söylenebilir? Şimdi şekil üçte eğik düzlemin eğimi arttı. Eğim artınca artık bizim dengelememiz gereken kuvvet de, dengeleyeceğimiz kuvvet de artmış oldu. Şimdi A şıkkında ne diyor? Eğik düzlemin yüksekliği arttığından uygulanan kuvvet azalır. Hayır, azalmadı, arttı. Eğik düzlemin boyu kısaldığından diyor ama boyunda herhangi bir değişme olmadı. Eğik düzlemin eğimi arttığından uygulanan kuvvet de arttı. İşte bizim aradığımız şık bu. Bakın tekrar geri dönecek olursak şekil ikide ve şekil üçteki eğik düzlemi karşılaştırırsanız tek fark burada yükseklik, yani eğim. Eğim arttığı zaman yük kolu artıyor eğik düzlemde. Yük kolunun artması kuvvet kazancımızı biraz daha azaltıyor. Dolayısıyla daha büyük bir kuvvet ile dengelemek zorunda kalıyoruz. Eğik düzlemin boyu değişmediği için de herhangi bir problem olmuyor. Burada tabii şöyle de sorulabilirdi bu soru. Yükseklikler aynı kalıp eğik düzlemin boyu da değişebilirdi. O zaman da eğik düzlemin boyu artsaydı uygulayacağımız kuvvet azalırdı. Çünkü eğik düzlemin boyu sizin de hatırlayacağınız gibi kuvvet koludur. Kuvvet kolunun uzaması da kuvvet kazancını artıracağından dolayı daha az bir kuvvet ile dengelemiş olurduk cismi. Ne zaman ama eğik düzlemin boyu artsaydı. Burada ise yükseklik arttı. Yükseklik artınca eğim artmış oldu ve biz de daha büyük bir kuvvet ile dengelemek zorunda kaldık bu cismi.